Hayvan hakları savunucularının onaylanmasını istemediği yasa biliyorsunuz ki komisyondan geçti.
Evet.
Buna çok sayıda dernek ve hayvansever tepki gösterdi. Bunun üzerine İçişleri Bakanlığı tüm hayvan derneklerini incelemeye aldı. Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi bu konuyla ilgili daha önce birkaç televizyon programında görüşlerimizi dile getirmiştik. Şimdi temel sorununa indiğimizde, yani bu olay bugün ülkemizin 85 milyon insanın gündemine nasıl girdi? Ve bu sorun niye bu kadar büyüdü de böyle bir hale geldik? Bunu konuşmamız lazım, bunu tartışmamız lazım. Şimdi biliyorsunuz daha önce bir yasa yapıldı. Söz konusu bu yasayla birlikte tut, kısırlaştır ve olduğu yere bırak yasasıydı. Maalesef uygulayıcılar tarafından bu yasa layığıyla yerine getirilmedi. Şimdi layığıyla yerine getirilmediği için bütün Türkiye genelinde inanılmaz bir sokak hayvanları popülasyonu oluştu. Şimdi bu popülasyon öyle bir hale geldi ki şimdi bugün 2024 yılında bütün Türkiye işini gücünü bırakmış, siyaseti, şuyu buyu her şeyi bırakmış, bu hayvanlarla ilgili durumu konuşur hale geldi. Şimdi muhalefeti, iktidarı, hayvanseveri, hayvan sevmeyeni, herkesin temel mutabık olduğu bir konu var.
Gündem var.
Tek gündem maddesi var. Gerçekten artık sokak hayvanları bu ülkede sorun haline gelmeye başladı. Bu sorun özellikle hayvanlar için sorun olmaya başladı. Yani düzgün beslenemiyor bu hayvanlar. Sokakta şiddete maruz kalıyorlar. Hem cinsleri tarafından şiddete maruz kalıyorlar. Arabaların altında kalıyorlar. Aç, susuz, sıcaklıktan ölüyorlar. Yani dolayısıyla aslında hayvanlar için de bir an önce bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Bu konuda hemfikir. Ama çözümler doğru çözümler mi? Bu konuda tartışmalar, temel tartışmalar da bu. Şimdi bir yasa tasarısı hazırlandı, bir komisyon oluşturuldu. Söz konusu bu komisyon tarafından özellikle ötenazi, uyutma hususu çok fazla tartışıldı ve inanılmaz tepkiler yapıldı ki bence bu tepkiler de gayet yerinde ve olması gereken tepkilerdi. Ama burada insanlar sadece protesto ediyor. Çözüme dair konuşan yok. Şimdi bir komisyon oluşturuldu. Bu komisyon sonrasında bazı düzeltmeler yapıldı. Maddeler oluşturuldu. Eyvallah. Ama bu maddeleri incelediğinizde bütün sorumluluk kime yüklenmiş? Bütün sorumluluk belediyelere yüklenmiş durumda. Ya ama masaya bakıyorsunuz, komisyona bakıyorsunuz, belediye yok.
Hemen araya şöyle giriyorum. 494 belediyenin 305'ine hayvan barınağı kurma zorunluluğu getirildi.
Tabii. Yani düşünün, yapılan komisyon çalışması sonrası komisyondan geçen maddelerin tamamının özüne baktığında sorumluluklar tamamı belediyelere yüklenmiş durumda.
Böyle de bir...
İşte 25 bin ve üstü nüfusa sahip bütün belediyelere hayvanlarla ilgili koruma merkezleri kurulma zorunluluğu getirildi. Yine aynı şekilde buna bütçe, belediye bütçelerinde büyük şehirler için %3, diğer ilçe belediyeleri için bütçesinin %5'i oranında bu konuda kaynak ayrılması istendi. Hatta buna uymayan belediye başkanları hakkında da 2 yıldan 5 yıla kadar bir hapis cezası getirildi. Şimdi bir önceki yasanın başarısız olmasının temel sebebi neydi? Uygulayıcıların uygulanmaması.
Hı.
Şimdi burada da yine yeni yasa getirildi. Yeni yasada da bütün yükü sen belediyelere yükledin ama masada belediye yok.
Çözüm var, uygulama yok diyorsunuz.
Yani çözüm var, uygulama yok. Bir de yani bu uygulayıcılar o işin içinde yok. Yani burada benim en çok eleştirdiğim noktalardan biri bu komisyonun içinde bir kere mutlaka ve mutlaka bu işin tarafı olacak ve uygulamacı olacak kişiler olan belediyelerin olması lazım. Yani bütün belediyeler olmasa bile Belediyeler Birliği adına başkan ve bir heyetin mutlaka bu komisyonda olması gerekiyor. Şimdi bu şöyle bir durum var. Yani sizin de az önce söylediğiniz gibi. Şimdi yasayı yaptılar. Kağıt metnini yaptılar. Ama bunun uygulamasını nasıl yapacaksın? Senin 400 küsür belediyenin 300'ün 305 tanesinde barınak yok. Böyle bir bütçe yok. Sen bütçeyi oluşturmadın. Barınakları oluşturmadan direkt yasayı getirdin. Hatta dün haberlere yansıdı. Arnavutköy Belediyesi sanırım. Şimdiden hayvanları toplamaya başladı. Ne olacak bu hayvanlara? Şimdi insanların temel tepkisi ne? Burada buna dikkat etmek gerekir. İnsanlar şunu eleştiriyor. Sen bu hayvanların tamamını alacaksın barınaklara. Şimdi bu senin şu anki mevcut barınakların hiçbiri normal bir hayvanı şey yapacak, koruyacak, onlara hayvanların sağlıklı bir ortamda yaşamasını sağlayacak bir ortam yok. Ne olacak bu hayvanlar sen oraya koyduğun anda birbirine saldıracaklar, birbirlerine hastalık bulaştıracaklar. 3 gün sonra söyleyeceksin ki hepsi hastaydı, veterinerler karar verdi, hepsini uyuttuk. İnsanların aslında bu yasaya temel tepkisinin sebebi de bu. Yani sen de şu anda bütün hayvanları toplayıp onlara düzgün şekilde bakacağın barınaklar yok. Yani bu konuda benim en çok eleştirdiğim bu yasa bu. Yani sen yasayı şey yapıyorsun, komisyon onaylandı, şimdi genel kurula gelecek. Genel kuruldan sonra yasalaşacak. Ama ben bunun yerine öncelikle bütün belediyeleri bir bu yasaya hazırlardım. Bununla ilgili çeşitli süreler verildi. İşte hangi birkaç belediye için belli süreler içinde bunları yaptınız, yaptınız, yapmadınız cezalarla karşılaşacaksınız hususu.
Peki sizce belediyelerin yeterli bütçesi var mı? Uygun mu?
Ya şimdi şöyle, belediyelerin yeteri bütçesi var mı derken belediyeler birçok yere para harcıyor. Buna da bence bütçe ayırmaları gerekiyor.
Burada niyet önemli. Gerçekten niyeti yapan, iyi niyetli belediye başkanları buraya bütçeyi ayırmak isterlerse rahatlıkla ayrılabilirler. Bunun örnekleri de var. Nadir ama Türkiye'de var. Çorlu Belediyesi mesela bu konuda başarılı işler yürütüyor. Bütçesinin %5'ini iletiyorlar ve gerçekten de hayvanlara iyi ortamlar sağlayabiliyorlar. Ama Türkiye'nin ne kadarını da bunu sağlayabilecekler? Yani bence bu yasa komisyon toplanmadan önce belediye başkanlarının yer aldığı, Veterinerler Birliği'nin yer aldığı önce fiziki şartları bir bizim düzeltmemiz gerekiyor. Yani bu hayvanları toplayacaksınız ama nereye götüreceksiniz?
Bir altyapının olması
Altyapı olması lazım. Bu altyapı için de ciddi bütçeler gerekiyor. Bu bütçeleri nasıl sağlayacaksın? Şimdi bir yandan yani Türkiye'de her şey popülizm olduğu için herkes şey yapıyor. Şimdi mesela bir sürü protestolar, Hayvanseverler Derneği'ne bakıyorsunuz, şunlara yapıyorsunuz, bir sürü protestolar var. Ama çözüme dair hiç kimse hiçbir şey konuşmuyor. Ya desen gelin adam başı ikişer tane hayvana da siz sahiplenin deseniz kimse sahiplenmiyor. Yani sırf işte şeyler var. Bir de Türkiye'de maalesef bu insanların iyi niyetini suistimal eden çok sayıda insan var. Hayvan, ya bütün dernekler için söylemiyorum ama bu hayvanseverlerle ilgili bazı dernekler de sırf insanların o hayvan sevgisini sömürmek amacıyla STK'lar kuruyorlar. Oradan gelen paralarla aslında hayvanlara aktarması gereken, yani insanlar ne oluyor? İşte hayvanlı sevgisinden dolayı diyor ki işte ben bu derneğe yardımda bulunayım ve yardımda bulunup hayvanların birkaç tane sokak hayvanı daha refah, daha düzgün bir hayat yaşasın diye. Ama ne oluyor? Kötü niyetli şeyler orada gelen parayı hayvanlar harcamak yerine kendi özel şahıslarına yapıyor.
amacına ulaşamıyor.
Amacına oluşuyor. Dolayısıyla aslında İçişleri Bakanlığı çoktan yapması gereken bu ve buna benzer uygulamalar çoktan yapması gerekiyordu. Yani şu anda adamlar sırf protesto yaptı diye böyle bir tehdit doğru değil ama bu tür denetimlerin yapılması lazım. Bu sadece hayvanlarla ilgili değil. Bazen yoksul çocuklarla ilgili işte yardıma muhtaç çocukları için, yani kurbanla ilgili mesela bizim Türkiye'de maalesef bu yardım hususu çok sömürülüyor. Her açıdan sömürülüyor. Bu hayvan konusunda da sömürülüyor. Benim özetle söyleyecek olursak bir kere biz Yaradan'ı yaratılandan ötürü seviyorsak ve ecdadımız da bugüne kadar hayvanların kendi yol arkadaşı olarak görmüşse köpeği, kedisi, diğer bütün hayvanlarımıza bizim sahip çıkmamız lazım. Hatta İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet bile köpeklere şöyle der: köpeklere dokunmayın. Köpekler bizim şehrimizin bekçileridir. Eğer şehrimize kötü insanlar girerlerse bu köpekler bunu hisseder ve bunlara müdahale eder diye bu kadar da önemsemiştir. Nitekim Türk Osmanlı tarihine baktığınızda da köpeklerin gerçekten Türkler için önemli bir yeri vardır. Şimdi bu nedenle Bütün kitledeki bu kadar tepkinin temel sebebi de bu. Ama şu anda maalesef bu köpekler de, kediler de normal şartlarda yaşamıyor. Aç, susuz durumdalar. Dolayısıyla yasalar yapmak kolay ama asıl burada önemli olan husus bu yasalar biz uygulayabilecek miyiz? Uygulamadıklarında ne yapabileceğiz? Şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi bir açıklama yaptı. Bizim belediyelerimiz bu yasaya uymayacak diyor. Yani ne demek bu? Belediye başkanları %5 bütçeye uymadı diyelim. Siz bütün CHP'nin belediye başkanlarının hepsine 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası verebilecek misiniz? Bunları alıp içeri atabilecek misiniz? Yani uygulamada bunu gerçekleştirebilecek misiniz? Bir diğer şeyi eleştirdiğim husus şu. Şimdi bu hayvanlarla ilgili hayvanı dışarı bırakan, sokağa bırakanla ilgili daha önce 2000 liralık para cezasını 60 bin liralık para cezasına çevirmişler. Bence bu yeterli değil. Caydırıcı da değil. Burada mutlaka 2-3 günlük para cezasının yanı sıra bir tazyik hapsi mutlaka olmalı. Yani bu yaptırım insanların hayvanın da bir can olduğunu unutmaması lazım. Bunun üstünde durulması gerekiyor. Yani mal gözüyle bakılmaması lazım bu hayvanlar artık ya. En azından bir 2-3 gün tazyik hapsiyle, yani hayvana en ufak bir zarar verdiği anda bunun da bir can olduğunu hatırlamalı vatandaş. Bu cezasını da görmeli. Yani sırf para cezası da bence bu konuda yeterli değil.